Arkadaşlar merhabalar. Materyal tasarımı 4. dersimize hoş geldiniz. 5 soruluk bu derste 8 videoda materyali bitirmeye çalışacağız. Ve 4. dersimizde biz materyal tasarlama, tasarım öğeleri, tasarım ilkeleri, bu iki konu çok önemli. Önce neyi göreceğiz? 4. dersimizin konusu materyal tasarlama öğeleri, yani tasarım öğeleri. Nedir bunlar? 5 tane öğeden bahsedeceğiz arkadaşlar. Çizgi, şekil, doku, renk ve yazı tipi. Şimdi arkadaşlar bunlardan soru gelmekte. Özellikle tasarım ilkelerinden çıkan sorulara baktığımızda daha çok soru gelmekte. Biz bu dersimizi tasarım öğelerine ayırıp detayıyla görmeye başlayalım. Şimdi öğretim materyallerinde tasarım öğelerinden ilki çizgi. Çizgi bir boyutlu araçlardır. Ben ne yapıyorum? En basit şekilde şu an çizgiyle bir şeyler yapıyorum. Yani en basit yaptığım tasarım öğesi çizgi. Çizgi tek boyutlu araçlardır. En çok kullanılan tasarım öğesidir ve baktığımız zaman işte çok basit şekilde kısa sürede yaptığımız şu uygulama çizgi. Şimdi çizginin belli anlamları vardır arkadaşlar. Şöyle bir çizginin, şurayı siliyorum. Şöyle bir çizginin hiçbir anlamı yoktur belki. Şöyle yaptım, böyle bir anlam yok. Ama şöyle düşünün, bir dünya yazdım, yaptım, çizdim. Şu çizgiyi çizdiğimde kuzey güney kutbu, tabii benimki biraz tuhaf oldu ama kuzey ve güney diye anlayabilirsiniz onu. Ya da herhangi bir şey var. Diyorum ki arkadaşlar mesela anlam olarak bakın en kısa. Burada ne yaptım? Vurgu yapmaya çalıştım. Yani çizgi tek boyutlu araçlardır ama anlamı vardır çizginin. Mesela şurada çizdiğimiz şöyle bir düz bir çizginin bir anlamı yok. Boşlukta bir çizgi. Ama ucuna şöyle bir ok koyduğumuzda yön bildirir. Yani bu tarafa doğru gidin mesajını verir. Buraya şuradaki gibi yangın çıkışı gibi koşan bir tane insan koysak bu defa ne olur? Yani yürüyecek gibi. Bu tarafa doğru yürüyün, bu tarafa doğru koşun mesajını veririz. Yani çizginin baktığımız zaman yönü ve hareketi bildirme işlevi vardır diyebiliriz. Mesela bir Türkiye haritası. Türkiye haritasında çizili olan belli yerler var. Marmara bölgesini gösteren bir harita var. Ve bu haritada baktığımız zaman gözümüz neyi daha çok algılıyor? Önce maviyi algılıyoruz. Sonra diğer griyi, koyu griyi algılıyoruz. Ama arada ince bir sürü çizgi var. Biz materyalin en önemli öğesini, kişinin bakıp görmesini istediğimiz vurgu yapılacak öğeyi çizerek gösteriyoruz. Mesela renkle vurgu yapmaya çalıştım ama altını çizdim. Bakın. Burada şu maviye vurgu yapmaya çalıştık. Maviyi kişi daha çok görür. Bu vurgu amaçlı kullanırız çizgimizi. Kalın çizgi, ince çizgi, bunların da anlamı var. Arkadaşlar biz bazen Ders çalışırken burası çok önemli dediğimizde şöyle çizeriz. Ama bazen buradan soru gelecek dediğimizde şöyle şöyle çizeriz burayı. Şu kalın çizgi daha çok akılda kalır. Çizgiler benzerlik ve farklılıkları birbirinden ayırmak için kullanılır. Yani birinci bölüm çizdin, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Benzerlik ve farklılığı ayırırsın. Yani örnek veriyorum, işte Türkiye haritası var şurada. Türkiye haritasında şu çizgilerle Marmara'yı, Karadeniz'i, Doğu Anadolu, Güneydoğu ne yaptın? Ayırmak için kullanabildin. Ya da tahtaya bir sürü şey yazdık, çizdik. Arkadaşlar karıştırmayın, bakın burası birinci konu, burası ikinci konu diyebilirsin gibi. Çizgilerin yönünün de anlamı var. Arkadaşlar dikey çizgiler güçlülük etkisi yaratır. Yatay çizgilerde sabitlik, durağanlık vardır. Köşegen çizgilerde hareket özelliği vardır. Unutmayın. Güçlülük, dikine çizgiler güçlülük, yatay çizgiler sabitlik, durağanlık, köşegen çizgilerde de hareket özelliği varmış. Dikkat edelim. Şimdi ikinci küçük bir toparlama en sonunda yapacağım. İkinci tasarım öğemiz şekil. Şekil bir yüzey üzerinde oluşturulmuş iki boyutlu unsurlar. Yani ne yapıyorum ben? Şu bir el, elin üstünde diyorum kalem. Elin üstünde, tabii bu sakarlık. Buna başka bir şey demeyeceğiz. Elin üstünde ne var? Bir mouse var diyoruz. Üstünde, altında, sağında, solunda diye bilmek şekil form ilişkisi. Bakın şekil iki boyutlu araçlar, şekil form ilişkisi şekillerin birbirine göre konumu, biçimi. Yani diyoruz ki bordo mavi 100, işte mavinin solundadır. Sarı sağ alttadır. Sağ altta, solda, üstte dememiz arkadaşlar, yanında dememiz şekil form ilişkisi. Burada bilmemiz gereken daha önemli olan ve soru gelen şekil zemin. Bir materyalde şekil ve zeminde vurgu daima şekli olur. Şekli ön plana çıkacağız. Bakın çıkaracağız. Ben şekli vurguyla vurgu yaptım. Altını çizdim. Şunu şöyle yaparsam daha çok vurgu yaparım. Daha çok görürsünüz. Şekil zemine göre daha baskın olmalı. Şimdi renk de ilerleyen videolarda diyeceğiz ki renkler uyumlu olmalı. Ancak burada şekil zeminde renkler uyumlu değil, zıt olacak. Şekli ön plana çıkaracağımız zemini kullanacağız. Genellikle arka zemin daha mat, daha sade renkler, ön planda daha koyu renkleri tercih edeceğiz. Şimdi bakın şuraya uyumlu değil, buraya ne diyoruz biz? Daha zıt renkler kullanacağız. Şuraya zıt yazıyorum. Şekil, zemin, rengi zıt renkler olacak. Şimdi kalp görünüyor.
Burada muhtemelen daha çok görünüyor. Daha iyi, daha iyi görünüyor. Vurgu yapmaya çalışıyoruz. Ama şöyle bir şekil zeminde ya şu sarılar olmasa, oklar olmasa şeyi göremiyoruz. Atıyorum şekil zeminde çok berbat bir ilişki oldu. En çok kullanılan ya da doğru bir cümle kurayım, en okunabilir olan sarı zemin üzerine siyahtır. Arkadaşlar ölüm tehlikesi elektrik direklerinde olur. Bulunduğunuz yerde doğalgaz varsa doğalgaz uyarıları sarı siyahtır. Hastanelere gidersiniz, röntgen, MR vesaire sürekli sarı siyah ikazlar vardır. Sarı siyah şekil zeminde en okunabilir olanıdır. Çünkü sarı en çok dikkat çeken renktir. Renkte göreceğiz bunu. Şimdi devam ediyorum. Doku. Şekil iki boyutluydu. Doku üç boyut özelliği kazanan unsurlar. İki boyutlu görsellere biz dokuyu eklediğimiz zaman o artık üç boyutlu hale gelir. Doku, dokunma hissi yaratır. Dokunmayı istersiniz arkadaşlar. Bunu şeyde çok rahat görebilirsiniz. Ben şu kutuyu Word'de yaptım. Word'de bir tane atıyorum üçgen oluşturuyorsun. Doku üstten ekliyorsun ona. O bakıyorsun böyle, benim tabii görsel zekam yok. Yok denecek kadar az. Kimse kızmasın bana. Şöyle bir ne oldu? Dokunma hissi gerçekmiş gibi görünür. Ha, doku çok değişmez. En az değişen tasarım öğesidir. Kabadır, serttir, işte kaygandır, pürüzlüdür, pürüzsüzdür. Arka plan, derinlik veren arka plan olarak düşünebilirsiniz dokuyu. Öyle düşünün yani. Şimdi burada iki tane şeftali var. Yani biri sana biri bana gibi. Yani al, dokun, ısır, ye, öyle bir görüntüsü var. Derinlik algısı kazandırılmış şuralardan özellikle. Bir eski bir ağacın gövdesi. Şuradaki çatlaklar görüntü baktığında gerçekmiş gibi görünüyor. Bence en güzel örnek şuradaki iki tane çarkımız arkadaşlar. İki tane dişlimiz. Şuna bakıyorsun, bir çizim. Buna biz diyeceğiz ki bu bir şekildir. İki boyutlu araçlardır. Ama şuraya baktığında şurada bir derinlik var. Eline avucuna aldığın zaman sanki hakikaten dokunacaksın, oynayacaksın, onu hissedeceksin gibi. İşte buna biz ne diyeceğiz? Doku diyeceğiz. Doku, dokunma hissi yaratır. Peki bu iki şekilden hangisi daha etkilidir? Daha çok dikkat çekicidir, daha kalıcıdır? Elbette ki doku olan arkadaşlar. Doku, dokunma hissi yaratan, dikkat çekmeyi sağlayan, bütünlüğü artıran, dolayısıyla daha etkili, daha kalıcı öğrenme sağlayan tasarım öğesidir diyeceğiz.
Dördüncü tasarım öğemiz renk. Arkadaşlar biz farklı renkler kullanarak bir materyali daha işlevsel, daha dikkat çekici, daha gerçeğe yakın oluşturabiliriz. Ancak renkler çok fazla olmamalı. Üçten fazla renk kullandığımızda dikkat daha çok dağılmakta, kişi orada vurgudan ziyade karışıklığa sebep olmaktadır. En çok 3 tane renk kullanacağız. Renklerin algılama üzerinde etkisi vardır. Ya evet Metin Hocam biliyoruz siz hep ne yaptınız? Bordo ve mavi kullandınız. Ben sizin Trabzonsporlu olduğunuzu hissettim. Ne yaptım? Bak, subliminal mesaj. Bunu bir örtük program olarak algıla, renkleri ya da işte bir mesaj olarak algıla. Ne oldu? Bir etki yaratmak için renklerle bunu yapmaya çalıştım. Benzerlik ve farklılıkları ayrı ayrı oluşturabiliriz. Mesela benim tasarım ilkelerindeki rengim bordo, bütün başlıklar. Tasarım öğelerindeki rengim mavi. Ne yaptım bakın, mavi renk. Yani bir gruplama yapıyorum kendimce. Şöyle düşünebilirsiniz. Bir Türkçe dersi, bir görsel var orada. Diyelim ki isimler, sıfatlar vesaire. İsimleri yazıyorsun kırmızıyla, sıfatları yazıyorsun yeşille, öbürünü maviyle. Bir gruplama yaptın. Renkleri vurgu amaçlı kullanırız. Önemli noktalar üzerinde vurgu yapmak, dikkati çekmek için biz renk kullanırız. Yani rengin dikkat çekme özelliği var. En çok, en fazla, göz en fazla kırmızıyı görür. En az moru görür. En uzun dalga boyu, en kısa dalga boyu diye ifade edilir. En uzun dalga boyu kırmızı, en kısa dalga boyu mordur. Galatasaraylılar dikkat. Daha doğrusu hepimiz dikkat. Arkadaşlar Galatasaray'dan burayı kodla. Önemlidir. Galatasaray sarı kırmızı, sarı kırmızı. Sonra diyorsunuz bana ki Metin Hoca hiç başka takımlara bir şey demiyor. Güzel bir şey demiyor. Hep Trabzonspor, Trabzonspor. Hayır söylüyorum. Yeter ki iyi bir şey yapsınlar arkadaşlar. Ne yaptım? Galatasaray sarı kırmızı unutma önemli. En çok dikkat çeken renk sarı. En çok dikkat çek, hatırda kalan renk kırmızı diyebilmemiz lazım. En çok dikkat çeken renk sarı, en çok akılda kalan kırmızıdır. Boğaların unutmadığı renk, en çok akılda kalan renk kırmızı. En unutulan renk de mavi renktir. Mavi renk kolay unutulur. Herhalde denizde var, gökyüzünde var, orada var, burada var. Göre göre alışıyoruz ya, unutuyoruz onu. En unutulan mavi, en çok dikkat çeken sarı, en çok akılda kalan kırmızı. Arkadaşlar renk çemberi diye bir çemberimiz var. Bu renk çemberinde aslında bunlar çok kullanılıyor. İnanın günlük hayatta da kullanılıyor. Kılık kıyafette, tasarımda, orada burada çok.
Başakşehir. Yani çok haz etmesem de Başakşehir. Turuncu, lacivert gibi bir nesi var? Turuncu mavi mi? Turuncu lacivert bir forma rengi var mesela. Şimdi bitişik renkler uyumlu renklerdir. Uyumlu olunca birbirinin etkisi azalır. Birbirini böyle geçişleri çok keskin değil. Uyumlu renklerin birbirinin etkisini azaltma özelliği var. Ama karşıt renklerin birbirinin etkisini artırma, böyle materyali ne diyelim patlatma, dikkat çekme özelliği vardır. Karşı karşıya olan renkler, şu gördüğünüz renk çemberinde karşı karşıya olan renkler zıt renklerdir. Bu renkler birbirinin etkisini daha çok arttırmaktadır. Demin söylemeye çalıştık. Önemli olan yazıya, çiziye, görsele farklı bir renk, parlak bir renk koyabiliriz. Önle arka alan arasında zıt renkler olacak. En fazla 3 tane renk kullanacağız demiştik bunları. Burada soğuk renkler, sıcak renkler var. Bu kadar detayına girilmez. Arkadaşlar soğuk renkler mavi, yeşil, eflatun. Sıcak renkler kırmızı, turuncudur. Soğuk renkler soğuk, uzak durursun onda. Ama yakın renkler, sıcak renkler yakınlaşma hissi yaratır. Bunu da unutmayalım. Cinsiyete göre renkler. Ben erkeklere Trabzonspor diyorum. Bordo maviye, kırmızı, mavi, yeşil. Bayanlara Fenerbahçe diyorum. Sarı lacivert ya sarı, mavi, pembe. Pembeyi çıkarırsınız. Kız çocukları her yer pembe. Sarı, mavi, pembe, kırmızı, mavi, yeşil. Bay ve bayanların renkli. Dikkat çekin, mavi, dikkat çekiyorum. Arkadaşlar mavi, bay ve bayanların ortak rengi en unutulan renktir. Sanki birbirini unutmaya çalışıyoruz. En unutulan renk mavi renk arkadaşlar. Yaşa göre renkler var. Arkadaşlar alt yaş grubunda canlı, parlak, böyle gözü tabiri caizse tırmalayan renkler kullanılır. Okul öncesi eğitim kurumlarına bakın, rengarenk. Ama ileri yaş grubunda daha pastel tonlar kullanılır. Şu an ben çok tasarlamadım ama yani planlamadım ama çocuğun oyuncak kutusu var. İnanın üstü sarı, yeşil, turuncu her şey var onda. Dikkat çekici. İşte alt yaş grubunda daha canlı renkler kullanılır. Renkler uyumlu olacak. Renklerin bir estetiği olacak. Renkler etnik özelliklere, çevre koşullarına uygun olacak. Trabzon, biraz subliminal mesaj vereyim. Ağasar yöresi arkadaşlar. Kılık kıyafet böyle düğünde, dernekte canlı, göz alıcı renkler, işte ona uygun böyle lastik ayakkabılar falan filan vardır. Eğer Trabzon şal pazarına atanırsanız siz yaş ne olursa olsun pastel renkler değil, parlak renkleri kullanacaksınız. Trabzon'a atandınız. Slaytlarınız bordo mavi olursa daha çok dikkat çeker mi? Daha çok dikkat çeker. Onu da söyleyeyim.
Yazı tipi, harf boyutu. Arkadaşlar dekoratif, süslü, el yazısı, böyle havalı yazılar yok. No. Biz düz, sade, net, okunaklı yazılar kullanacağız. Küçük harfle ve büyük harf ayrımında küçük harfle yazmak, okumak kolaydır. Bu bir sınav sorusudur. Yani şu slide yıllardır şu şekilde var. Bu bir sınav sorusudur. Küçük harfler göz tarafından daha kolay ayırt edilir. Aralarında girinti çıkıntı daha fazladır. Dolayısıyla küçük harfleri görüp okumak da kolaydır. Küçük harf yazmak da daha kolaydır. Bakın sol tarafı okumaya çalışın, zorlanırsınız. Geç okursunuz. Sağ tarafı daha seri okursunuz. Küçük harf ve yazıp okuyacağız. Büyük harfi başlıkta kullanacağız. Şimdi satır arası mesafeler çok sıkışık, çok seyrek olmamalı. Satır arası mesafeler harf yüksekliğinin 1,5 katı kadar olmalı. Yani şuradaki S harfinin 1,5 katı kadar olacak. Şuradaki gibi olacak. Şura. Şu mesafe harf yüksekliğinin 1,5 katı. Arkadaşlar ben hep ileride de söyleyeceğim size 1,5 katı. Şöyle bir yazı görseniz. Şu yazı böyle gidiyor. Bu bir düz yazı, bir kitabın içindeki yazı. Siz burada paragraf olduğunu nereden anlıyorsunuz? Hocam kolay, bakın içeriden başladık. Paragraf başı yaptık. Doğru mu? Doğru. Ama bazen akademik makalelerde yazı böyle gidiyor. Böyle gidiyor bakın. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Sonra bakıyorsun böyle oluyor. Paragraf başı yok. Paragraf yapıldığını, yeni bir bütünlüğe geçildiğini nereden anlıyorum? Şu aradaki mesafeden anlıyorum. Satır arası mesafe harf yüksekliğinin 1,5 katı kadar olmalı. Unutma. Evet. Ama paragraf arası mesafe bundan daha fazla olmalıdır. Muhtemelen 2 olacak bu da. Daha fazla. Tamam. Çünkü o bütünlüğü orada da aynı 1,5 1,5 olsa nerede paragraf, nerede satır anlamayız. Satır arası mesafe harf yüksekliğinin 1,5 katı, yüksekliği harf yüksekliğine göre değişir bu puntosuna göre ama paragraf arası mesafe daha fazla olur. Arkadaşlar biraz da tuhaf bir slide olmuş. Bir yazıda mümkünse aynı yazı karakterini kullanacağız. Yazı karakteriyle hiç oynamayacağız. Özellikle alt yaş grubunda, ilkokulda biz hep aynı yazı karakterini kullanacağız ve daha büyük yazacağız. Şimdi hep aynı yazı karakterini kullanıyoruz. Peki ben bir vurgu yapacağım. Vurgu yapacağım yerde yazı karakterini atıyorum eğik kullanabilir miyim? Eğik bir yazı karakteri kullanabilirim.
Kalın puntolu yapabilirim gibi. Normalde ama hep aynı yazı karakteri. Resmi yazılar Times New Roman 12 punto. Harflerin büyüklüğü öğrenene göre değişir. Hatırlayın ilkokulda harflerin büyüklüğü kocaman. Niye? Çocuk o harfin yazılışını, oradaki o kıvrımını göz olarak çok net algılasın, öğrensin diyedir. Yine halk eğitimde yaşlılara yönelik kurslarda harf yüksekliği, harfler okuma yazma öğretilirken harfin puntosu büyüktür. Nedeni göz yaşlıdır. Öğrenciye görelik. Bakın göz o yoruluyor, göz de yaşlanıyor, o küçük harfi okuyamaz. Dolayısıyla büyük yazalım ve öğrenci onu daha iyi görsün. Normal ama Times New Roman 12 punto kullanıyoruz. Çok fazla yazı bir görselde özellikle slaytlarda olmayacak. 4-5 satır olsa, 20'li kelimeler olsa daha net, daha açık olur. Özellikle alt sınıflar için. Başlıkların yazımı 1-3 kelimeye kadar olan bütün başlıklar büyük harf yazılır. 1-3 kelime büyük. 4 ve daha fazlaysa ilk harfler büyük, diğerleri küçük yazılır arkadaşlar. Çok detay ama yine bakın çizgiyle ayırıyorum burayı. Burası detaydır ama sunularda başlıklar 44, alt başlıklar 32, daha altı 28'dir. Ama mühim olan buradaki kural değil, gözün bu yazıyı her yerden görebilmesidir. Kocaman bir amfidesin, öğrenci uzak mesafe, oradaki 28'i göremeyebilir. Sen bunu 35 yaparsın, diğerini 40 yaparsın, atıyorum 50 yaparsın gibi. Mühim olan göz tarafından o yazının görünür, okunur olabilmesidir. Başlıklar 1-3'e kadar büyük, 4 ve daha fazlaysa ilki büyük, diğerleri küçük. Basit, sade, okunaklı yazılar kullandık. Süslü, italik, el yazısı, sıkıştırılmış, ince, böyle havalı yazılar kullanmadık. En okunabilir olanı, buraya da dikkat, sarı zemin üzerine siyahtır. En okunabilir olan sarı zemin üzerine siyahtır. Unutmayın. Buranın bazısı böyle soruyor burasını, hayır, onlar gelmez. En önemlisini bilelim. Sarı zemin üzerine siyah, bir sonrasında beyaz üzerine maviymiş. Sarı siyah, beyaz üzerine mavi, dikkat. Şimdi bugün ne gördük? Bu derste ne gördük? Arkadaşlar dördüncü dersimiz başta da dedim ya 8 videoyla materyali bitireceğiz. Bitirdikten sonra biz ÖYT'de, sınıfta, programda, materyalde fırsat bulursak tekrar, bulamadık Oscar adayları. Geçen sene sınavdan önce yaptık ve çok işimize yaradı. İnşallah Oscar adaylarını bir aksilik olmadığı sürece Allah'ın izniyle yapacağız. Tasarım öğelerinde çizgi birer ikişer cümle. En çok kullandığımız tasarım öğesi yön bildirir, hareket bildirir. Vurgu amaçlı çizgiyi kullanabiliriz. Dikine çizgiler güçlülük, yatay çizgiler sabitlik, köşegen çizgiler hareket özelliği katardı. En çok kullanılan tasarım öğesi.
Şekil iki boyutlu araçlar. Şekil form, şekillerin birbirine göre konumu. Önünde, arkasında, üstünde, altında demek. Şekil zemine daha çok dikkat edin. Şekil zeminde zıt renkler kullanacağız. Dikkat! Şekil zemin zıt renkler. En okunabilir olanı sarı zemin üzerine siyahtır. Doku iki boyutlu şekli ekledik. Dokunma hissi yarattı. Derinlik algısı kattık. Dokunma hissi yarattık. Materyal daha dikkat çekici oldu. Öğrenmeyi arttırdı. Daha gerçekçi göründü. Ve arkadaşlar doku en az değişen tasarım öğesi. En az değişen. Renk. 3 renk kullanacağız en fazla. Renkler uyumlu olacak. Renkler benzerlik ve farklılıkları ayırmak için kullanılacak. Renklerin algı üzerinde etkisi olacak. Renkle vurgu yapabiliriz arkadaşlar. Galatasaray önemliydi. Sarı kırmızı önemliydi. En çok dikkat çeken sarı. En çok akılda kalan kırmızı. Erkeklerin rengi mavi, kırmızı, yeşil. Bayanların rengi mavi, sarı, pembe. İkimizin ortak rengi bay ve bayanların mavi renktir arkadaşlar. En unutulan renktir. Unutmayın. Renkler demin dedik ya algı üzerinde ciddi şekilde etki yapmaktadır. Vurgu amaçlı renkleri kullanmaktayız. Alt yaş grubu canlı, üst yaş grubu pasteldir. Yazı tipi harf boyutu. Bir defa başlıklarda 3 kelimeye kadarsa hepsi büyük, diğerleri küçüktür. Özür dilerim. 3 kelimeye kadarsa gözüm altı aldı. 3 kelimeye kadar olan başlıkların hepsi büyük olur. 4 ve daha fazlaysa ilk kelime büyük, özür dilerim, ilk harf büyük, diğerleri küçük yazılır. Toparlıyorum. 1-3 kelimeye kadar başlıklarda hepsi büyük. 4 ve daha fazlaysa ilk harf büyük, diğerleri küçük olur. Okunaklı yazı, sade yazı, göz tarafından kolay algılanan yazı kullanacağız. Yazılar çok sıkışık, çok seyrek olmayacak. Harf yüksekliğinin 1,5 katı kadar mesafe olacak satırlar arasında. Paragraf arası daha fazladır. 2 katı olabilir arkadaşlar. Ve baktığımız zaman Times New Roman 12 punto kullanacağız. Yazı karakterini çok değiştirmeyeceğiz, yazı fontunu, ama vurgu yapacağımız zaman değiştirebiliriz. Bunu unutmayın. Alt yaş grubu daha büyük, üst yaş grubu daha büyük. Normalde 12 punto kullanıyoruz. Bazen kitaplarda 10 ya da 12 puntodur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Tasarım öğelerini 5 tane öğemizi bu derste bitirdik. Sırada arkadaşlar bir sonraki dersimiz olacak. Siz bu videoyu izlediğinizde YouTube kanalına da abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Teşekkür ederim herkese. Dediğim gibi süreç boyunca beraberiz. Allah'ın izniyle inşallah tekrarlarla, işte bunun yanında Oscar adaylarıyla, belki fırsat bulabilirsem sorulardaki ipuçlarıyla birlikte olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.